Herkese selamlar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar. Astro Enerjim Ailem, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugünkü videomda e, ilişkilerin e, size olan enerjilerini ve e, danışmanlıklarımda e, sürekli olarak sorun ve problem haline gelen kafadaki soru işaretleri e, ve bununla ilgili e, neler yapabildiğimiz hakkında sürekli konuşuyoruz. Çünkü ben astroloğum ve bilinçaltı uzmanıyım ve bilinçaltı seansları yapıyorum biyoenerji olarak. E, bilinçaltı seanslarımda daha çok kadınların kendine olan özgüvensizlikleri ve ilişki karmaları olduğundan kaynaklı ilişki karmalarında çözümsel olaraktan e, neler yapıldığı ve e, toplumsal olarak ki, bilgi kirliliği diyebilirim. E, onlara da bilinçaltı çünkü gidiyor. E, çünkü bunlar e, zaten kodlu olarak durduğu için daha da fazla yaraya tuz basmak gibi bir şeyden farksız olmuyor. Benim burada kimseyi e, indirgemek, kimseyi yargılamak, kimseyi eleştirmek gibi bir niyetim yok. Sadece yapılan e, yani hem teorik olarak hem psikoloji olarak hem bilim olarak ve hem deneyim olarak e, yaptığım araştırmalar ve tecrübelerimle beraber tabii ki bunları bütünleyerek anlatabilirim ki e, ilişkilerdeki sorunlar bizlerin davranışlarından kaynaklı e, gibi görünse de aslında öyle değil. Neden, neden öyle değil? Çünkü astroloji olarak hepimizin kadersel bir yolu var ve bu kadersel yolunda hepimizin ayrı ayrı karmaları var. Yani kimimizin aile karması, kimimizin ilişki karması, kimimizin para karması gibi bunları, e, bu örnekleri çoğaltabiliriz. E şimdi senin mesela diyelim ki ilişki karman var ve senin bir transitin var ve döngün var. O döngünde sen ne kadar e, fedakarlık yaparsan yap, ne kadar bazı şeyler yaparsan yap, o insan senin harita transitine iyi gelmiyorsa ve senin sınavınsa sen istediğin kadar stratejik yöntemler uygula, istediğin kadar konuya e, araştır, et, işte e, oyunlar kur, roller yap, ne yaparsan yap, o transitini bir kere asla aşamazsın. Bunda hemfikir olalım ve bunda öncelikle anlaşalım. İkiye gelelim. Ben kişisel gelişim e, olarak araştırdığım vakitte kişisel gelişim okumadım. Yani eğitim almadım. Lakin e, kitaplarını okuyorum, izliyorum gibi gibi. Zaten kişisel gelişim demek kişiliğini geliştir demek. Şimdi kişiliğinizi geliştirirken E, uzmanlar yani e, herkes kendi inandıklarıyla yola çıkabilir. E, bazen e, önde olmak için, işte takipçi sayısı yükselmesi için ya da e, rant olmak için e, bazı e, videolarda ya da bazı işte e, yazılarında bunları e, söylerken madde madde ayırmış olabilir. Bunlar sizi etkiliyor olabilir. Keza benim önüme bu çok geldi. Ee, örnek veriyorum, beş maddede bir erkeği nasıl etkilersin? on maddede işte bir erkeği nasıl kendine çevirirsin? İşte beş maddede işte e, nasıl işte iz bırakırsın, nasıl vazgeçilmez olursun gibi gibi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bunları zaten hepimiz biliyoruz. YouTuber olarak e, hani izlediğimiz zaman görüyoruz ve T V'lerde de izliyoruz. Lakin şöyle bir gerçek var. Bir ilişki stratejiyle ve oyunlarla asla yürümez. Bak anneannene, bak dedene, bak babaannene, bak dedene ya da bak annene, bak babana. Tabii ki hiç kimse dört dörtlük değildir. Velhasıl ama herkes doğaldır. İnsanlara doğal olmayı öğretemediler. İnsanlara doğal olmayı aşılayamıyorlar. İnsanlara doğallıktan bahsedemiyorlar. Yani sürekli bir madde halinde bir kural, bir stratejik, bir sürekli bir maske. Şimdi böyle bir ilişki zaten patlar. Neden patlar? Çünkü sen, sen olduğun gibi davranmıyorsun. Sen aslında o değilsin. Sen farklı birisin. Sen farklı biriyken nasıl oluyor da stratejik olaraktan o kurallara uyarak davranırsan eninde sonunda eğer karşındaki insan seni sevmiyor, istemiyor, sana değer vermiyorsa o kişi eninde sonunda gidecektir. Sen istediğini yap. İstersen kırmızı halılar döşe, istersen e, paralar harca. Ne yaparsan yap. Her şey karşılıklıdır. Karşılıksız hiçbir şey olmaz. Ben videoyu izlediğimde mesela şöyle bir madde benim dikkatimi çekti. Üçüncü buluşmada erkeğin yanına eşofmanla gitmeyin. Belki sen kadın olarak, belki ben bir kadın olarak özel günümdeyim ve o gün ruh halim rahat ve salaş olmak istiyor. Ve beğendiğim, hoşlandığım ya da sevdiğim erkeğin yanında rahat olamayacaksam nerede rahat olacağım? Ben de buna bu şekilde cevap veririm. Evet, bunlar belki stratejik yöntemler, belki erkeklerin bilinçaltında böyle enerjiler olabilir. Ama e, ne kadar bunlar olursa olsun doğruya teşve-, e, teşvik etmek ve doğruyu yönlendirmek gerekiyor. Bu şekilde e, olan bir ilişki, her gün bir kadın, yani ilişki e, yürüyemez yani. E, her gün bir kadın makyaj yapamaz. Her gün bir kadın dört dörtlük bakımlı olamaz.
Anlatabiliyor muyum? Her gün bir kadın e, aynı strateji uygulayamaz. Yani bir gün insanın mesela sabah kalktığında modu farklı olabilir, akşam yattığında modu farklı olabilir, o gün ailevi problemler yaşamış olabilir veya iş yerinde stres olabilir gibi gibi. Aynı şekilde erkek için de geçerli. Sürekli bir stratejik yöntem uygularsan ya bu insan dur ya, bu insanın hayatında hiç mi sorun olmuyor? Ha, hiç mi problem olmuyor? Hiçbir bir şey olmuyor. Sürekli aynı şekilde bana davranabiliyor. Demez misin? Ben olsam derim. Çünkü rol yapıyor. Bu da çok çabuk anlaşılabilir bir yoldur arkadaşlar. O yüzden bunları düzeltmek istedim. Bilinçaltı seanslarımda kadınlar kendilerini özgüvensiz hissetmelerinin tek sebebi acaba bende mi hata var? Acaba ben mi suçluyum? Ben yanlış mı yaptım? Gibi örnekler verebilirim. Mesela e, atıyorum bir erkeğe işte üç gün mesaj atma, beş gün mesaj atma. Neden? Neden mesaj at, atmayayım? Yani e, ben mesaj attığım zaman rahatsız mı olacak? Benden rahatsız olacak insan zaten benimle görüşmesin. Biz mesela doksanlı çocuklarız. Biz, ben on dokuz yaşındaydım, çok iyi hatırlıyorum. E, sevgilimle e, sahilde köfte ekmek yemeye giderdik ve e, onunla bile hep mutlu olurduk. Yani soğan yerdik falan gibi böyle. Yani biz birbirimizden hani o arayacak, bu arayacak, o gurur yapacak, bilmem ne yapacak. Böyle stratejik yöntemler, yöntemlerimiz hiçbir zaman olmadı. Ama gayet de mutluyduk, mutlu oluyorduk yani. Ya da bir pikniğe gidebiliyorduk. Yani orada işte yok o onun üzerine marka mı giydi, yok onun üzerine bir şeyler mi giydi gibi bir şeylerimiz yoktu. O yüzden ilişkiler daha samimiydi, daha güzeldi. Ama şimdi sürekli bir stratejik yöntem ve bu bilgi kirliliği arkadaşlar. Bu bilgi kirliliğine lütfen çok fazla bilinçaltınızda kodlamalar yapmayın. Aksi takdirde çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Bu sıkıntılar da size olumsuz olaraktan geri döner. Hiçbir psikolojide madde yoktur. Psikolojide strateji yoktur. Psikolojide e, oyun yoktur. Maske yoktur. Psikolojide senin psikolojik hallerin ve ruh halin, ruh sağlığın vardır. Ve hiç kimse e, hasta, e, yani mesela bizde şu vardır mesela e, hastayı gitmek istediğin yere kadar götürebilirsin. Fakat bir hasta hasta olduğu için gelmez. Aslında hastayı hasta eden kimseler vardır. Yani sen o erkek için e, bir şeyler yaparken ruh sağlığın gidiyor, hasta oluyorsun. Ve hasta olduğun için de ne oluyor? O yöntemler boş çıkıyor. Bu psikolojide de var, bilimsel olarak da var, teori olarak da var, Kur'an'da da var. O yüzden herkes birbirine Sevgi, saygı, hürmet ile yaklaşırsa e, ve doğal olarak içten gelerek yaklaşırsa olaylar daha farklı olur. Aramamış, aramazsa aramasın. Çok da e, u, yani umursamamak lazım diyeceğim ama emek vermiş olabilirsin. Ama gerçekten seni seven bir insan zaten arar, zaten yanında olur. Bunun için ekstra bir şey yapmana gerek yok. Sen zaten varsın. Olduğun gibi varsın. Sen sensin olarak varsın. Bakın bu kelimeyi çok severim. Sen sen olarak varsın. Yani ne iş yerinde, ne arkadaşlık ilişkisinde, ne e, normal ilişkinde, ne flörtünde, ne de eşinde. Asla stratejik yöntemler uygulamamaya özen gösterin. Kendinize de olan özgüveninizi asla yitirmeyin. Çünkü bu sizin psikolojinizi bozacak bir durumdur. O yüzden bu tür bilgilere çok fazla bilinçaltınızı kodlamayın. Çünkü bu bilgiler sizin bilinçaltınızı kodlu olaraktan oluyor ve bir süre sonra travmalara yol açıyor, yer veriyor. Ben bilinçaltı seansları yaptığım için bunları çok iyi tecrübe eden bir insanım ve karşılaşmış bir insanım. O yüzden bu şekilde düşünmemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda da şunu da belirtmek istiyorum. Ee, insanlar e, her şeyi söyler. Herkes kendi algısına göre, kendi yaşadıklarına göre şekil alır ve topluma, insanlara o şekilde aksedebilir. Ee, insanın biraz da karakter, karakterist özellikleriyle alakalıdır bazı şeyler. Mesela ben e, ne kadar e, yetenekli olursam olayım, çok güzel dans ederim, çok güzel tiyatro yaparım, çok güzel tiyatral davranışlar yaparım, çok da güzel yaparım. Ama gerçeklerle var olmak farklı bir şey. Ben fenomen olmak için, popülarite olmak için ya da herhangi bir şey için gerçeklerden kaçıp sizin istediğiniz gibi ya da Z kuşağı gibi e, davranabilirim. Ama e, olay o değil. Olay gerçekler. E, astroloji bir ilimdir. E, büyü değildir, sihir değildir. Bunları böyle bu şekilde algılayan erkekler de var. O konuya da diğer videomda değineceğim. Astroloji bir ilimdir. Sen sadece transitinde görmen gerekenleri görüyorsun. Derslerin oluyor, öğretilerin oluyor ve burada bir büyüme, bir geliştirme yaşıyorsun. Bu ilişkin olabilir, bu para olabilir, bu aile olabilir, bu sağlık olabilir. Bu transitini iyi bilmen gerekiyor ve bu döngünü, bu döngünde neler yapman gerekiyor. İstediğin kadar oyunlar oyna. O transitini e, o anda yaşaman gerekiyorsa yaşıyorsun ama çözümleme yolunda da ne yapman gerekiyorsa da bilmek zorundasın. Bunu bilmediğin zaman da sıkıntılar dejavu gibi üst üste üst üste üst üste biniyor ve çıkmaz bir sokaktan farkın olmuyor.
Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, lütfen tekrardan rica ediyorum, böyle bilgilerde kafanızı kodlamayın. Sen olduğun gibi sensin. Sen olduğun gibisin. Doğal güzelsin. Allah'ın yarattığı gibi güzelsin. Allah'ın yarattığı şekilde iyisin. Yani Allah seni e, o şekilde yaratmış ve sadece törpülememiz gereken yönlerimiz var. Bu sinirlik olabilir, agresiflik olabilir, terslik olabilir, zaaflarımız olabilir. Onun haricinde eğer sen yalancı değilsen, sen ihanet etmiyorsan, sen aldatmıyorsan, e, sen dolandırıcılık yapmıyorsan, sen kötü bir insan değilsen, sen zaten olduğun gibi iyisin. Kırmızı çizgiler bunlardır, ahlaki değerlerdir kırmızı çizgiler. Kırmızı çizgilerini aşmadığın sürece sen zaten her şekilde doğal, iyi ve kendi olduğun gibi olduğun zaman karşındaki insan zaten seni öyle sevdiği zaman gerçek, gerçeksindir, gerçektir. Gerçek olmayan hiçbir şey zaten kalıcılık sağlamaz ve temeli de iyi olmaz arkadaşlar. Evet, sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.